Işıl ışıl bir çadıra gideceğiz şimdi. Altın fiyatları yükselirken pırlanta ve altın çadırındaki yüzde elliye varan indirimler takı almak isteyenlerin yüzünü güldürdü.
Bir tarafta göz kamaştıran pırlantalar, diğer tarafta geleneksel düğün setleri. Hepsi pırlanta ve altın çadırında buluştu.
Bu çadırda hem geleneksel hem modern parçaları bulmak oldukça mümkün.
Hemen geldik arkadaşımla <laughs> beraber kendimize bakıyoruz bir şeyler.
Yeni evlenecekler ya da altın, pırlanta pahalı deyip düğün tarihini sürekli erteleyenler, size çok güzel bir haberimiz var. Şu anda evliliğin tam da zamanı. Çünkü bu çadırda tek taş yüzük almak isterseniz fiyatı beş yüz doksan liradan başlıyor.
Fiyatlar çok uygun gerçekten. Her kesime, her bütçeye hitap eden güzel fiyatlar var.
Fiyatlar gerçekten çok uygun. Yani özellikle şuradan gösteriyor arkadaşlar sağ olsunlar. Sezon fiyatlarıyla taksitli fiyat, çadır fiyatı arasında bayağı güzel bir indirim söz konusu.
Ama yok, bu işler bir kez olur. Ben sevdiğim kadın için her şeyin en iyisini alırım derseniz de bu çadırda sizin için de birçok seçenek düşünülmüş. Şu anda parmağımda görmüş olduğunuz yüzük dört yüz bin liradan çadıra özel iki yüz bin liraya kadar düştü.
Sadece düğün hazırlığı ya da düğün e, tek taş e, alyans değil. Onun dışında günlük takılar, baget yüzükler, bileklikler, çocuk ürünleri, tek kolyeler, küpeler, e, günlükte kullanabileceğimiz çok fazla seçenekle karşılaşabilirsiniz.
Baget yüzüklere bakıyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yıl da geldik.
Kolye beğendim bir tane. Bir tane daha yüzük beğendim ama onun rengini de ametist rengi olarak düzenleyecek tasarımcı arkadaşlarımız.
Altın ve pırlantalarda yüzde elli indirim yapıldı. Herkes bütçesine göre alışveriş yaptı.
İşte çadırın en gösterişli, en gözde takısı. Bakan bir daha bakıyor, ihtişamıyla göz kamaştırıyor. Yapımıysa otuz kişilik bir ekiple kırk beş günde tamamlandı. Bu çadıra özel fiyatıysa iki milyondan dokuz yüz bin liraya kadar düştü.
Pırlantalarla yaklaşık otuz iş, işçiyle kırk beş günde tamamlandı yapımı. Ee, bu ürün çadırda değil, normal sezon fiyatında yaklaşık iki milyon liraydı. Çadıra özel indirimli fiyatı dokuz yüz yirmi sekiz bin lira oldu.
Türk geleneklerinde, düğünlerinde altın olmazsa olmazımız. Siz de benim gibi takıp takıştırmayı seviyorsanız bu çadıra mutlaka uğramalısınız. Çünkü bileğimdeki kelepçe, boynumdaki kolye, kulaklarımdaki küpeler hepsi bu çadıra özel doksan bin liradan kırk beş bin liraya kadar düştü.
Benim çocuklarım Malezya'dan geldi. Birisini evlendirdim burada. Altınları buradan aldım.
Yeni Bosna'daki altın ve çadır günleri pazar gününe kadar ziyaretçilerini bekliyor.
İlk günümüz pazar akşamı saat dokuza kadar e, burada olacağız. Alışveriş yapmayı düşünen herkesi bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.